Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer, Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekilimiz Sayın Ali Mahir Başarır ve milletvekili adayımız Sayın Emre Yılmaz, sizlere hayırlı akşamlar. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer, Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekilimiz Sayın Ali Mahir Başarır ve milletvekili adayımız Sayın Emre Yılmaz, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer, Sayın Vahap Seçer, Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekilimiz Sayın Ali Mahir Sayın Emre Yılmaz sizleri selamlıyor, hayırlı akşamlar diliyor. Merhaba Tarsus. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer, ve milletvekili adayımız Sayın Emre Yılmaz sizleri selamlıyor, hayırlı akşamlar diliyor. Sayın Vahap Seçer, Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekilimiz Sayın Ali Mahir Başarır. Merhaba Tarsus. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer, Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekilimiz Sayın Ali Mahir Başarır. Hayırlı akşamlar. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız sizleri selamlıyor, hayırlı akşamlar diliyor. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer, Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekilimiz.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Başkanım hoş geldiniz.
Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer aramızda.
Atamızın izinde Kılıçdaroğlu. Hak, hukuk, adalet, ruhunda asalet, yürüyor iktidara Kılıçdaroğlu.
Coşkuyla, coşkuyla, coşkuyla Tarsus!
Gençler sana emanet Kılıçdaroğlu.
İyi akşamlar Tarsus. Tarsus her zamanki gibi muhteşem. Canlı, kanlı, kuvvetli, kudretli. Tarsus'a da bu yakışır. Ben de doğdum, doydum, memleketim Tarsus'ta, Tarsuslularla gurur duyuyorum. Sizlere hizmet etmek, sizlerin onuru, gururu olmak, sizleri sokaklarda başı dik, alnı açık yürütmek bize de onur veriyor. Sağ olun Tarsus'um, sağ olun. Tarsus'ta birçok seçim çalışmalarında bulunduk. Böyle topluluklara hitap ettik. Ama merhaba, gençlerin bir seçimde bu kadar memleketlerine sahip çıktı, siyaseti takip etti. Hatta kadınlarımızın hiçbir seçim görmedi. Gençlerimize müteşekkiriz. Kadınlarımıza, ülkemize, vatanımıza sahip çıktığı için müteşekkiriz. Bakıyorum topluluğa, hep kadın ve genç. Zaten kadın, çocuk, genç dediniz mi bizde akarsular durur. Biz onları çok seviyoruz. Uygulamalarımızda da sadece sözlerimizde değil. Biz kadına küfretmeyiz. Kadına sikkaf etmeyiz. Kadına hakaret etmeyiz. Onları bizim yarimiz biliriz. Anamız biliriz. Bacımız biliriz. Mersin kucaklayıcı bir kent. Mersin herkesi kucaklar. Tarsus gibi. Mazisi, kültürü, geçmişi, tarihi çok zengin. İnsanları çok şefkatli. Çünkü Mersin'de Türkiye'nin özeti bir halk var. Herkes var. Burada Bölücülük yapmak, burada insanları mezhebi, meşrebi, etnik kökeniyle ayırmak bu memlekete yapılacak en kötü iştir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı 31 Mart'ta geldi. Mersin'de ayrımcılığı kaldırdı. Anamur'dan Tarsus'a kadar herkese eşit hizmet dedi. Ben bilmem dedi. Türk, Kürt, Alevi, Sünni, herkes benim kardeşimdir. Bunu Mersin'e yaşattık. İnşallah 14 Mayıs'tan sonra Türkiye'de yaşatacağız. Aranızdan kimler ilk kez oy kullanacak? Bir hayli var. Çocuklar, gençler, buradan tüm Mersin'e mesaj vermek istiyorum. İstikbalimiz sizin elinizde. Sizin avucunuzun içinde. Türkiye'de 5 milyondan fazla gencimiz ilk kez oyunu kullanacak. Tarsus'ta, Mersin'de, diğer bütün ilçelerimizde 100 binden fazla gencimiz ilk kez oyunu kullanacak. Tüm Türkiye'yi doğudan batıya, kuzeyden güneye ayrım yapmayan, kucaklayan Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olacak. Bu ülke barış istiyor. Bu ülke kardeşlik istiyor. Bu ülke refah istiyor. Bu ülke kuru laf istemiyor. Bu insanlara iş değil, aşk değil, huzur değil, refah değil. Bizden yana rahat olun. Biz sizin her zaman başınız dik, alnınızın ak olması için gecemizi gündüzümüze katarız. Sizi utandırdığımız an o koltuklar bize haramdır. Bundan yana rahat olun. Bundan yana rahat olun. Seçim sandıkta kazanılır. Sadece Cumhuriyet Halk Partililerin değil, Türkiye demokrasisi için kim oy verirse versin, her vatandaşımın kullandığı oyu sandığa girdiği gibi çıkması için sandık başından ayrılmayın. Hak neyse olsun, biz kendimizden eminiz. Oylarınızı çaldırmayın. Bakın, bugüne kadar benim partime oy vermeyen hemşerilerime sesleniyorum. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin yeni kazanılan Adana'dan Antalya, İstanbul'dan Ankara'ya kadar. Bunlar çok önemli belediyeler. 11 büyük şehirde. Nüfusun %50'si, ekonominin 3'te 2'si. Buraları yöneten belediye başkanlarını izliyorsanız, ki izliyorsunuz.
Bu insanları halktan yana görüyorsanız, halkçı görüyorsanız, en önemlisi iki olay var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun belediye başkanı seçildiğimize bize söylediği iki güzel ve kafama derinliklerine kazıdığım nasihat var. Bir, asla ayrımcılık yapmayın. İki, asla kul hakkı yemeyin. İnşallah, inşallah 14 Mayıs'ta hak yerini bulacak. Aklımız, fikrimiz ve vicdanımızla sandık başına gidelim, kararımızı verelim, oyumuza sahip çıkalım, milletimizin oyuna sahip çıkalım. Hak yerini bulsun. Sizlere güveniyorum Tarsuslar, sizleri seviyorum.
Değerli hemşerilerim, yaklaşık bir aydır köy köy, ilçe ilçe, mahalle mahalle çalışıyoruz. Ben çok merak ediyorum. Bu seçimin konusu nedir? Nedir? Ekonomi, ekonomi en başta yoksulluk. Bakın çiftçilerden başlamak isterim. Mut'taydım, Erdemli'deydim, bugün Tarsus halindeydim. Limonumuz dallarda, kayısımız yollarda, sebzemiz sularda. Biz Mersin'de %70'le Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu 15 Mayıs sabahı Çankaya'ya yolluyoruz. Burada önemli bir değerimiz var. Sözlerime son verirken ondan da bahsetmek istiyorum. Tarsus'un, Mersin'in, hepimizin onuru, hepimizin gururu. Mersin'in köylüsüne, öğrencisine, mutfağına, insanına, tarlasına, yoluna, bahçesine, kalplerine dokunan birisi var, Sayın Vahap Seçer var. Ve Ali Mahir Başarır ve arkadaşları bu seçimde bu kadar rahat hareket edebiliyorsa en büyük katkılardan biri de onundur.
Neden onun? Çünkü Türkiye'yi nasıl yöneteceksiniz diye sordukları zaman Mersin gibi diyorlar.
31 Mart bizim için bir milattı. Mersin'e yeniden baharı getirdik. Şimdi ikinci baharı getirmeye hazır mısın Tarsus? Türkiye'yi Mersin gibi yapmaya hazır mısın Tarsus? O zaman bizler de hazırız Tarsus. Tarsus hakkını alacak, yeniden baharlar gelecek. 31 Mart'ta yaptığımız gibi 14 Mayıs'ta da iktidara hazır mıyız Tarsus? Sizlerden bir oy Kemal'e, bir oy Cumhuriyet Halk Partisi'ne diyorum.
Tarsus, Mersin'de Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na en yüksek desteği vermeye kararını vermiş. Bu sizlerin inancı, bu sizlerin emeğinin eseri. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu seçim halkımızı yoksulluğa karşı, halkımızı sefalete mahkum edenlerle adaleti, huzuru, barışı tesis etmek isteyenlerin seçimi. 14 Mayıs akşamı Türkiye'ye huzuru, bereketi, beraberliği biz getireceğiz. Halkımız kavga istemiyor. Halkımız küfür istemiyor. Halkımız insanlara baskı yapılmasını istemiyor. Halkımız Türkiye'de barış içinde, huzur içerisinde yaşamak istiyor. Bu ancak Cumhuriyet Halk Partisi kadroyla mümkün olabilir.
Yaşamaya başla diye geliyoruz. Dünyanın bir ucundan anne ben vermem diyen evlat.
Sözümüz var. Yakıyoruz iktidar ateşini. Yakıyoruz iktidar ateşini.
Düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.